Abdülhak Hâmid Tarhan, Mazi Yolcusuna Âti Yolu. Dinle, gel ey rehrev-i gafleti refik, şimdi temeddün yolu eslem tarik. Bil ki inadındaki ısrarı hep, alemi seyretmediğindir sebep. Fikr ile de etsen ana bir sefer, hükmederim ben bu inadın geçer. Çünkü buna eylememişsin emel, bari cihan dideleri dinle gel. Ferdi kıyas eyler isen devlete, söylediğim ait olur millete. Milleti teşkil kılan ferttir. Merd ise o, kavmi dahi merttir. Kesreti efkara edilse nazar, mebde-i bil fikri hususi çıkar. Bir kişi edyana verir ihtilaf, bir kişi akvama verir itilaf. Bir kişi bir kavmi eder bütperest, nare tapan millet alır abdest. Fert tenasülle umum olmada, fikr siraretle beka bulmada. Hale göre vaktanı tashih eder. Hükmü zaman yani o hükmü kader. Şimdi bir Adem bu hesaba göre, yani bu takdiri savaba göre, faidesiz yolda olursa musır, hem mutazarrırdır o hem bir muzır. Tekkede can atmalısın hizmete, var mı bunun menfaati ümmete? Kendin için var diyelim menfaat, milletine etmez misin merhamet? Memlekete savlet ederse adu, define katil mi olur hay uhu. Şimdi senin yoksa eğer gailen, sonra dilenmek mi reva ailen? Meylü heves kılmaz isen caha sen, kendini mi atmalısın çaha sen? Gel acı evladına, ahvadına, zulmedi ferdayı getir yadına. Bil ki sana hep bu cihandır vatan, eyleme beyhude yere hüsnü zan. Şöyle ki müstakbelin alemdedir, aleme sevk ettiğin Adem'dedir. Anda edip seyri zemin-ü zaman, anda yaşar, anda gezersin hemen. Sanma çehre kabre tenezzüldesin, sen bu cihan içre teselsüldesin. Nev-i beşer birbirinin kaimi, böyle teselsülle yaşar daimi. Rahı temeddün tutup et intibah, bil ki bu gafletle olursun tebah. Anda terakkide demek madde, şimdi bu alemde otur cadde. Kendin olup bunda sezai esef, silsileni etmiş olursun telef.
Fikrini sevk eyle biraz sanata, halini peypeste eder vüs'ate. Mektebe git, fen ile ol müştegıl, varisine feyzin olur müntakıl. Ailene sahip olursun kadim, devletine hizmet edersin azim. Bak nice esrara olursun habir, hisse bulur sende sagir-u kebir. Hizmet ise milletine hizmet et, şeyhine de söyle bunu himmet et. İşte bu yol hem sana gayet müfit, hem de vatan senden olur müstefit. Nakle uyar, hükmü zamana uyar, akla yakın ehli cihana uyar. Nakle uyar, çünkü bu ümmet bugün, bunda teabünle mükellef bütün. Akla yakın çünkü cemili beşer, ailedir müntesibi yekdiğer. Ehli cihana tabaiyet budur, çünkü bugünkü medeniyet budur. Vakte uyar, çünkü bu fi yevmina, böyle yapılmazsa mukarrer fena. Böyle diler şimdi tevabi muluk, cümle milal etmiş o yolda sülûk. Hükmü zaman hikmetini bilmeli, yani emin etmeli müstakbeli. Avrupa'yı benzetelim meclise, anda düvel cümlesi yek elbise. Farz edelim şimdiki İngiltere, tacir o sanatta bulur entere. Sonra Fransa, mesela bir hakim, mukdim o suretle yaşar müstakim. Sonra da Almanya, ulûm aşina, asker o, kuvvetle masunu fena. Sonra İtalya, mesela bir edip, fazıl o, hikmetle bu bezmet karip. Sonra Avusturya, şebihul usul, bulmuş o mecliste mahalü kabul. Sonra da Rusya, büyük diplomat, kadir o kudretle eder arz-ı zat. Bir takımı yerleri saf-ı nial, bunları taklil ile pülü iştigal. Hepsi fakat müntehab-ı encümen, ehli kemal, ehli hüner, ehli fen. İşte senin de yolun ey bi haber, asra göre böyle olur muteber. Cayı karar eylediğin tek yegah, hayrın için sandın ise vah vah. Maksadıdır şeyhinin ibkâ-i nam, zikredeler namını yani en'am. Tekke anın babı ise bigüman, Halikının dergâhidir asman. Hücrelerinden biridir kim bu arz, anda çalışmaktır olan birce farz. Kul yalnız taat eder Halika, hep biliriz bunda nedir saika. Sende garaz bunda ibaret ise, eylediğin yani ibadet ise, faidesi nefsine ait demek. Kendin için sarf edersin emek, nef'ine bir kimse değildir refik. Böyle mi olmak yakışır bir tarik? Kimselere menfaati Olmayan bir iyi ademse senet dermeyan, nefs için münhasıran hiç hest, en kötü ademdir o bir hotperest, rahı temeddünde bulunsun özün, faydasız bir kişi görmez gözün. Söylediğim rehrevi alem pesent, ahara hizmetle olur suhument, kalbiyle hakka ibadettedir, aklıyla halka ihanettedir. Aklıyla halka ihanettedir, kendi güler, halkı da şadan eder, sanatına herkesi hayran eder. Al ile evladı kalır bahtiyar, namı olur müştehir her diyar, şan kazanıp milletine şan verir, sonra dahi halikına can verir. Böyledir anlarda bugün kaide, yani taati olunur faide. Pertev-i irfan-ı zeka her yeri, zib ferk aklu deha her yeri, leylesi de ruzayı alem şumul, öyledir elbette cihan-ı ukul. Cilve-i tedbir ile hem rev kader, avn-ı ilahi ile say-ı beşer. Vehle-i ulada gören belki der, taliye tedbiri delalet eder. Her ciheti şule-i şevk-i hayat, ya da makabirde gelmez memat. Şevk ile her şeyi nazar seyreder, görmediği varsa o rengi kader. Olsa o manzar nazarında ıyan, indi sanırsın yere sen ulviyan. Hanelerin dahili hep medrese, harici nüshet gededir herkese. Rast eder servet ile ihtilat, ilmi hüner hem dem isau zevk-i neşat. Etmeliyiz anlara biz imtisal, çünkü budur lazime-i vaktü hal. Böyle demek şimdi cihanın işi, kendisini böyle bilir bir kişi. Böyle yaşar, böyle eder ihtida. Böyle bilir kim ne büyüktür hüda. Neş'eti İslam Arap'tan iken, yokken o millette kalender gezen. Bul da sana eyleyelim imtisal, asr-ı saadette buna bir misal. Ahdi cehalette demek adetin. Geçmişe olmakta bugün avdetin, işte bunun için duyarız dem bedem, namına derler anın ayini cem. Ah ne ayini o mazi misal, vah ne mazi ki o aynı hayal. Hal ile atiden olup bihazer, devli hurufata ne layık güzer. Nakle uyup Olmasa bil iltibas, faydalı olsa da ol iktiyas. Uymasa da şer'e ve yahut bu hal, vakte uyar olsa o bir kıylu kal. Halikımın namına 100.000 yemin, olmaz idim muteriz anu in. Söylediğim hayrın içindir hemen, bunda delilim benim ancak zaman. Ya beni iskat kıl ey ehli hal, ta ki sana ben edeyim imtisal. Dinle ve yahut sözümü bi inat, eyle cihan halkına sen inkiyat.